Bu çocuğun içine resmen Cristiano Ronaldo kaçmış. Henüz 13 yaşında olmasına rağmen dünyanın en büyük kulüpleri onun peşinde. Yıllık 10 milyon euro teklif eden kulüp bile oldu. Ancak FIFA kuralları gereği 16 yaşından önce profesyonel bir sözleşmeye imza atamıyor. Adı Valeri Kostov. Başta Manchester City, Paris Saint-Germain, Barcelona ve Real Madrid olmak üzere birçoğunda deneme antrenmanına çıktı ve herkesi kendisine hayran bıraktı. Instagram'da 1.1 milyon, TikTok'ta 231 bin ve YouTube'da 1.6 milyon takipçiyle yaşıtları arasında dünyanın en ünlüsü. Akranları PlayStation oynarken o her sabah saat 5'te antrenmana başlıyor. Her gün 3 idman yaparak yeteneklerini daha da geliştirmeye çalışıyor. En büyük hayali bir gün Cristiano Ronaldo kadar iyi bir futbolcu olabilmek. Bulgaristan Burgas doğumlu bu genç yetenek için daha şimdiden Manchester City, Paris Saint-Germain, Liverpool, Bayern Münih, Barcelona, Real Madrid ve Milan gibi dünya devleri sıraya girmiş durumda. Kulüpler sürekli kendisine forma, top ve eşofman olmak üzere birçok hediye gönderiyorlar. Tabii bu hediyelerin yanına antrenman ve kamp programlarına davet etmeyi de ihmal etmiyorlar. Valeri'nin gönlünde her ne kadar Real Madrid olsa da menajerliğini yapan ve sosyal medya hesaplarını yöneten babası Valeri 16 yaşına geldiğinde ona en yüksek teklifi ve en iyi şartları sunan kulüple anlaşacaklarını duyurdu.